Evet efendim, şimdi yayınımıza ekonomist Gizem Büyükduran'la devam ediyoruz. Hoş geldiniz Gizem Hanım.
Merhaba Kübra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Şimdi pandemi sonrası sektörlerdeki ekonomik görünümü tartışalım istiyoruz. Çünkü şimdi yeni bir düzenleme de getirildi aslında şirketlere, sektörlere önemli ayrıcalıklar, yardımlar da yapıldı ama bu yardımlar çerçevesinde şu an sektörlerdeki ekonomik görünüm nasıl?
Tabii. Her şeyden önce hakikaten pandeminin ekonomik faturasının bütün dünya için çok ağır olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama önemli olan, konuşmamız gereken, biz bu zararı nasıl kâra çevirebiliriz ve en kısa sürede küresel anlamda ve ulusal anlamda biz bunu nasıl zarardan artık kâra çevirebiliriz'i konuşmamız gerekecek. Baktığımız zaman pandeminin faturasında ve sektörlerde bizim için asıl yapmamız gereken tedarik zincirini yeniden Türkiye'ye çekmek, yabancı arza bağlılığımızı azaltmak ve bir diğer yandan da tabii ki yerli üretime destek verilip, daha da destek verilip yerli üretimin arttırılmasını sağlamak olmalı. Bu bağlamda çalışmalar yapılıyor ve tabii ki sektör sektörde konuşuyor olacağız ama ben sektörleri öncelikle iki ana biçimde değerlendirmek istiyorum. Kamu sektörü ve özel sektör. Kamu sektörüne baktığımız zaman kamu sektörünün de harcamalarını düzenlemesi gerekiyor. Kamu sektörünün harcamalarını yatırım harcamaları, cari harcamalar ve transfer harcamaları oluşturuyor. Yatırım harcamaları için kamu sektörüne dair uzun vadeli imar planlarının yeniden gözden geçirilip ve tabii ki en güzel yatırım olan eğitime yatırımın hız kesmeden aynı şekilde artırılarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman özellikle kırsal kesimde yaşayan gençlerimiz için eğitim yatırımlarının da arttırılarak onların hem ekonomiye hem istihdama hem de ülkemize yeniden ve bir kez daha kazandırılması yönünde çalışmaların gerçekleştirilmesi gerekiyor. Eğitime yapılan yatırım hakikaten çok değerli. Baktığımız zaman eğitime yapılan yatırımın sadece bir sosyal transfer ya da bir sosyal harcama olmadığını, bize orta vadede ve uzun vadede de bunun mutlaka ekonomik canlanma olarak geri dönüşünün sağlanacağını görüyor olacağız. Yine aynı şekilde transfer harcamalarına da baktığımız zaman artık transfer harcamalarının biraz daha dış transferlerden iç transferi olarak gerçekleştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve tabii ki yine bu istihdama kazandırılmasının da ardından biz bunun sonuçlarını görüyor olacağız ama takdir edersiniz ki ekonomide bir önceki dönem gerçekleşen bir olayın mutlaka bir sonraki dönemde sonucunu göremeyebiliyoruz. Bu bir süreç işi, ekonomi de aynı şekilde ve bunun sürecini de Özellikle eğitimde başlayan güzel yatırımlarla mutlaka alacağımızı düşünüyorum. Çünkü ekonominin hakikaten en önemli üç ayağı baktığımız zaman üretim, istihdam ve ihracat ve bunu tabii ki dijital dönüşüm kapsamında da gerçekleştirmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman dijital dönüşümden hakikaten korkmamak gerekiyor. Pandemi süreci de bize bir kez daha gösterdi ki hakikaten her şey çok hızlı değişiyor. Artık yüksek teknoloji ürünler hayatımızda, online spor konuşuyoruz, online eğitimden söz ediyoruz ve birçok şey aslında değişiyor. Ekonominin de seyri her iki sektör içinde, yani hem kamu hem özel sektör için elbette ki değişiyor olacak. Baktığımız zaman değişikliklere, paylaşım ekonomisini mesela daha fazla görür hale geldik. Paylaşım ekonomisinden neyi kastediyoruz? Artık ofislerin kullanma biçimi ya da kullanıcıların ofise bakış açısı oldukça değişti. Yine baktığımız zaman çok bilinen bir seyahat uygulamasının bir paylaşım ekonomisinin sonucu olduğu ya da çok bilinen bir konaklama uygulamasının yine aynı şekilde bir paylaşım ekonomisinin sonucu olduğunu ve bunun sonuçlarının da artarak yine göreceğimize inanıyoruz. Ama mutlaka ve mutlaka işletmelerin her şeyden önce dijitalleşme süreçlerini başlatmadılarsa eğer başlatmaları ve bu bağlamda da tamamlamaları gerekiyor. Yine baktığımız zaman kamu sektörü için durum bu şekilde. Özel sektör için biraz konuşmak isterim.
Hı hı.
Özel sektörde üretimin durdurulmaması gerekiyor. Tabii ki maksimum düzeyde sağlık ve hijyen kuralları sağlanarak üretimin mutlaka devam ettirilmesi gerekiyor. Çünkü hakikaten ekonomi de ürettikçe var oluyor. Ve baktığımız zaman özel sektör için üretimin devam ederken de bunun bir kapasite belirlemesi yapılarak devam etmesi gerekiyor. Bu noktadaki dengeyi sağlamak çok önemli. Ve hakikaten üretimi durdurup da o personeli kaybettiğiniz zaman o personelin size getireceği ya da katlanacağınız maliyet üretimin maliyetinden çok çok daha fazla ve ağır oluyor. İşte bu sebepten ötürü özel sektörün de muhakkak ama az ama çok üretimlerine devam etmelerini mutlaka tavsiye ediyorum naçizane olarak. Sektörlere biraz aslında bakmak isterim Kübra Hanım.
Evet efendim, yani bu o zaman hani dijitalleşmenin önemine siz de dikkat çektiniz. O zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Dijital altyapısını geliştiren ve bu yönde ilerleyen şirketler parlayacaktır diyebiliriz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle muhakkak o şekilde ilerleyecekler. Yine sektörlere de daha minimal bazda baktığımız zaman şu anda en çok pandemiden etkilenen sektörler turizm ve tekstil sektörü oldu.
Hı hı.
En az etkilenenler de gıda sektörü ve kimya sektörü olarak karşımıza çıktı.
Ve genel olarak baktığımız zaman turizm sektöründe biraz toparlanma için hala biraz vakte ihtiyacımız var gibi. Çünkü turizm sektörü beraberinde gerek hava yolu gerekse ulaşım sektöründe birlikte etkiledi ama 2021'in ikinci çeyreğinden sonra bu toparlanmayı görebileceğimize inanıyorum. Daha hızlı toparlanmayı biz tekstil, perakende ve demir çelik sektöründe görüyor olacağız. Şu anda büyüme öngörülerine de baktığım zaman 2021'in ilk çeyreğinden itibaren tekstil, demir çelik ve aynı zamanda perakende sektörlerinde bir büyüme bekliyoruz. Ve turizm için baktığımızda yine turizm tabii ki hizmet sektörüyle de epey bağlantılı. Ancak yine de turizmdeki normalleşme ve normalleşmenin de hızlanmasıyla birlikte turizmdeki gelişmelerin de artacağına inanıyorum. Baktığımız zaman hizmet sektörü büyüme oranıyla çok entegre aslında bir sektör. Büyüme oranındaki yavaşlamayla birlikte hizmet sektörü de tabii ki bundan etkilenen sektörler arasında oldu ama sanayi sektörüne baktığımız zaman sanayi sektörü aslında büyüme oranıyla çok entegre giden bir sektör değil. Üretimimiz devam ettiği sürece sanayi sektörü de aynı şekilde toparlanmasını sürdürecektir. Büyüme oranıyla neden ilgili değil? Çünkü büyüme oranına baktığımız zaman 2011'de Türkiye'deki sanayideki büyüme oranı Türkiye'nin büyüme oranından çok daha yüksekti. Buradan da aslında çok entegre bir şekilde ilerlemediğini ve sanayinin olumlu yönlerinin, üretimdeki olumlu yönlerinin ekonomik canlanmaya katkısını göreceğimizi söylemek mümkün. Bir diğer yandan da gıda sektörümüz var. Gıda sektörüne baktığımızda ise gıda sektörünü ben aslında iki çeşit olarak inceliyorum. Gıda sektörünün bir hizmet sektörüyle direkt bağlantılı olan kısmı var ki pandemiden ötürü işletmelerine ve çalışmalarına ara veren bir sektör kısmı var. O kısım için toparlanma da gecikmeyecektir ama bir de bizim gıda ihracatı kısmı var ki bence bu zorlu süreçte gerçekten ihracatı ayakta tutan kısım gıda ihracatı oldu. Özellikle yaş meyve sebze, bakliyat ve hububat alanlarında gıda ihracatında hakikaten çok çok iyi yerlerde olduğumuzu söylememiz mümkün. Ve tabii ki bir birey de olsanız, bir işletme de olsanız genel olarak baktığınız zaman mutlaka gerekler var. Yani gelirinizi artıramıyorsanız, üretiminizi artıramıyorsanız giderlerinizi, maliyetlerinizi düşürmeniz gerekiyor. Bunun için de yabancı arza bağlılık düşürülmeli, yerli üretim arttırılmalı ve bu noktada aşamalar ve adımlar atılmalı. Ve baktığımız zaman aslında sözlerimi biraz da şu şekilde toparlamak istiyorum.
Üretim dediğimiz faktör, eğitim dediğimiz faktör o kadar önemli ki ve üretimin hakikaten toprak benim için her şeyden önce emek ve toprağın üzerindeki o çiftçilerimizin ve birçok emek hakikaten çok çok değerli. Bu bağlamda da ben tarım ekonomisine çok kıymet veriyorum. Tarım ekonomisi de en az paylaşım ekonomisi kadar önümüzdeki dönemlerde ismini duyacağımız ekonomik türlerinden olacak ve tabii ki üretim hem ihracatın hem de istihdamın hakikaten destekleyicisi ve yegane teminatı olarak aslında ifade edilebilecek bir nokta. Çünkü üretim var ise ancak işte yeni siparişleriniz vardır. Yeni siparişleriniz var ise istihdam vardır. İstihdam olduğu anda ihracat vardır ve işte hepsiyle aslında gerçek bir kalkınmadan söz etmek mümkün. Ve gerçekten hem toprağa hem güzel ülkemin çiftçilerine emek veren, en küçüğünden en büyüğüne, bu topraklarda emeği olan herkese inanılmaz derecede inancım sonsuz ve üretiminde ekonomik canlanmayı ve ekonomik büyümeyi yeniden getireceğine inanıyorum.
O zaman artık şöyle de bir şey diyebiliriz. Pandemiyle beraber artık teknoloji tamamen hayatımıza yerleşti sayılır. Geleceğin sektörleri o zaman daha çok teknolojiye önem veren şirketler olacak. Peki bu teknoloji gelişimi ekonomiyi nasıl etkileyecek? İstihdam biraz azalış gösterecek mi? Çünkü Türkiye'de istihdam aslında tartışılması gereken sorunlardan bir tanesi.
Hı hı. Şimdi takdir edersiniz ki dünyada gerçekten bir sermaye çıkışı oldu. Sermaye çıkışı olmasının da ardından dünyadaki şirketler bu ödemeler dengesini sağlamak için en azından ödemeler dengesi kapsamında yeni bir kaynak arayışına başladı. Kaynak arayışında hızlı bir şekilde temin etmek durumundalar ki bu sermaye çıkışını kapatabilsinler. Yani küresel anlamda bu şekilde ilerliyor. Ve baktığımız zaman bunu sağlamak için de dijitalleşme şart. Ama dijitalleşirken neler yapmak gerekiyor? Her şeyden önce beşeri sermayeye en az fiziki sermayeye kadar değer vermek gerekiyor. Tamam, yüksek teknoloji ürünler kullanıyoruz ama beşeri sermayede, yani öncelikle eğer ki siz fiziki sermayenizi alırsınız, makinenizi, teçhizatınızı alırsınız ve insani boyutuna, yani beşeri kısmına değer vermezseniz o zaman gerçek bir gelişmeden söz edemiyoruz. İşte tam olarak bundan sebeptir ki ne dijitalleşmeden uzaklaşmak gerekiyor ne de beşeri sermayenin, bizim insan kaynağımızın en önemli insan kaynağıdır.
önemini aslında yok saymamak gerekiyor ve bu şekilde aslında hem şu anda dünya üzerindeki bu enflasyonist baskı da azaltılacaktır diye inanıyorum.
Evet efendim, şimdi krizden çıkacağız Allah'ın izniyle diyelim. Bu pandemiyi de bir an önce atlatırız diye düşünüyoruz. 2021 sonu öngörüler arasında bitecek diye. Aşının bulunması da merakla bekleniyor. Peki bu süreçte ve bu süreçten sonra, bu krizden sonra sektörlere belli başlı önerileriniz var mı?
Sektörler için benim her zaman söylediğim şey yatırımda eğitime olan yatırım mutlaka en önemli yatırım. İnsana yaptığınız yatırım en önemli yatırım ve bu yatırımdan kaçınmamaları. Ama eğer ki bir uzun vadeli bir imarla alakalı bir yatırımları varsa belki bu yatırımları biraz daha askıya almalılar ve belirli bir kapasite belirleyip o kapasite düzeyinde bir üretim gerçekleştirmeleri kesinlikle onların faydasına olacaktır ve bu üretimi gerçekleştirirken de artık maliyetlerini azaltabilecekleri paylaşım ekonomisi adı altında birçok başlık var. O başlıklara mutlaka göz atabilirler. Dijital dönüşüm mutlaka çok önemli çünkü baktığınız zaman şu anda pandemide kendi mağazasını kapatmak zorunda kalan bir tekstil firması sahibi dijitalleşmeyi başardığı anda aslında epey bir yükümlülükten kendisini kurtarıp gerçekten üretimine, işletmesine devam ediyor hale geldi. O yüzden bütün bu faktörlerin hakikaten bir arada değerlendirilmesi gerekiyor ve değerlendirirken de üretimin gerçekten her şeyin temeli olduğunu, üretimin durdurulmaması gerektiğini ve bununla ilgili de birçok teşvik var. O teşvikleri de mutlaka bir uzmanıyla birlikte değerlendirilmesi gerekiyor ki işletmeler hakikaten zarar gibi görünen bu durumu kendileri için bir kâr, bir fırsata çevirebilsinler.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.